Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın M E B'in ilkeleri var. Özellikle on dört tane ilke var ama özellikle iki tanesi karışır. Genellik ve eşitlikle fırsat ve imkan eşitliği. Arkadaşlar buradan burayı anlatın diye bir arkadaşımız demişti. Bura karşımıza soru olarak gelebilir. Şöyle, ikisinde de eşitlik var. Ama bakın ama şuradaki eşitlik aslında bir eşitsizlik var ve biz bu eşitsizliği eşitlemeye çalışıyoruz. Ne demek istediğimi söyle, anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakın, genel eşitte din, dil, ırk, mezhep, cinsiyet vesaire vesaire. Hiçbir bunların hepsi bizim için genel ve eşit. Hiçbir <clears throat> ayrımın olmaması. Yani gel ne olursan ol yine gel. Koşulsuz kabul. Sınıfınızdaki öğrencilerin saçı uzun olsun kısa olsun, felsefeleri anlatmıştım. Zengin olsun fakir olsun, dini, dili, ırkı, cinsiyeti, rengi ne olursa olsun bütün öğrencilerinize eşit davranacaksınız. Genel ve eşit öğrenciler. Fırsat ve imkan eşitliğinde ise bizim öğrencilerimizden bazıları eşitsiz, yani atıyorum <clears throat> zengin, fakir. Zengin öğrenci var, fakir öğrenci var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Burs, kredi, atıyorum yurt. Hangisine pozitif ayrımcılık yapıyoruz? Arkadaşlar fakir öğrenciye. Çünkü fakir öğrenci şurada, zengin öğrenci burada. Buna pozitif ayrımcılık yaparak burayı yukarıya çıkarmaya çalışıyoruz. Ya da arkadaşlar zengin fakir falan dedik ya. Mesela sağlıklı öğrenci var. Sağlıksız derken yani sağlıklı ve engelli dediğimiz özeli sağlıksız diyelim ya da engelli bir öğrencimiz var. Şimdi bu öğrenci ne oluyor? Okula kendi imkanlarıyla gidiyor. Engelli olan özel eğitim öğrencileri taşıma yapılıyor ya da evde eğitim diye bir şey yapılıyor. Biz ne yaptık? Buna evde eğitim yapmıyoruz. Bu sağlıklı, bu zengin, bu fakir, bu engel durumu var. İşte bu ve buna benzer durumlarda genel ve eşit olmayan öğrenciler arasında farklılık olduğunda bir tarafa zayıf olan, dezavantajlı olan gruba, bunu unutmayın, pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Pozitif, pozitif ayrımcılık yaparak şu aradaki açığı, eşit olmayan durumu eşitlemeye çalışma fırsat ve imkan eşitliğidir. Tamam arkadaşlar. Bu ikisi genel ve eşitte herkes genel ve eşit, hiçbir ayrım yok. Ne yapıyorsak, Ali'ye nasıl davranıyorsak Ayşe'ye de aynı şekilde davranıyoruz. Ama fırsat ve imkan eşit, eşitliğinde eşitsiz bir durum var. Ali'nin durumu iyi, Ayşe'nin durumu kötü. Ayşe'yi de Ali'nin durumuna getirmeye çalışıyoruz. Onun için ona pozitif ayrımcılık yapıyoruz.